Özür dilerim, şu şey bir süreçle ilgili sanki ayrı bir ders daha yapar mısınız?
Ha, buyurun.
Anlatımınızdan hocam e, bilimle felsefenin özdeşliği e,
Görece küçük bir şehirde böyle devasa bir şey, bir düşünce topluluğu. Felsefe, bilim, sanat alt başlığıyla, yani spot olarak bu verilebilir. Bu üç kavram zaten bütün hayatı tümden toparlayabiliyor. Yani cephesel baktığımız zaman hayat nedir, anlam nedir dediğimiz zaman felsefe, bilim, sanat açısından baktığınız zaman toparlayıcı bir hali var. Bence oldukça da yetkin, önemli bir vurgu olmuş gibime geliyor. Gene zat halleri düşünceden bahsetti. Düşünceden başlayayım ben. Elimden geldiği kadar şurada burada kitaplarda yazılanların ötesinde farklı şeyler söylemeye çalışacağım ama hiçbir ayrıntıya girmeyeceğim. Daha önce yapmış olduğumuz çalışmalarda felsefi düşünüşle ilgili toparladığım kadarıyla böyle bir liste ortaya çıktı. Buradaki her konu kendi başına devasa bir şey. Ben ilgili arkadaşlarıma mesela siyaset felsefesi, işte matematik felsefesi, dil felsefesi, bunlardan ziyade eğer e, nacizane uygun görülürse tarih felsefesini gelecek bir periyotta ele alabilirim diye düşünüyorum. Bir takım aristokratlar, zenginler tarafından oluşturulan artı ürünlerle bilime, sanata yöneliyorlar. Ve o zamana kadar ki dünya düşünce tarihinde felsefe diyemeyeceğimiz kozmolojik söylemler egemendir. Az önce Sayın Başkan zikrettiler. Yani bir buhran mı yaşıyoruz? Yani <coughs> Sipenklerci bir açılımla <clears throat> karamsar bir tarafa doğru mu gidiyoruz? Önemli olan şu ki <clears throat> ne tarafa doğru gidersek gidelim, rağmenci olmak bir insanın asli özelliklerinden biri olmalı. Yani çok karamsarlığa ya da çok buhranlara, çok krizlere doğru giden bir dünyada yeni bir dünya inşa edilebilir mi? İşte tam bu nokta yine felsefenin konusudur.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.